Sayın Victor Osimhen, çölengreği, beş ciğerli yedi dalaklı, otuz iki tane beyni olan Osimhen'e sesleniyorum. Bak, sen bize çok iyi geldin. Ülke olarak iyi geldin, futbol açısından iyi geldin, ülke puanına iyi geldin, çocuklarımıza iyi geldin, iyi de örnek oluyorsun. Bak Osimhen, devre arası seni Barcelona ister, Manchester United ister, Liverpool ister, Manchester City ister. Bak Osimhen'im, kariyerinde Şampiyonlar Ligi'nde ilk hat-trick'ini de Galatasaray'la yaptın. Gel sen bizim ülkemizde Galatasaray formasıyla beraber bir on beş yıl kal. Biz senden razıyız. Bir yere gitme. Kurban olayım sana. Bak gidersin. Gitme. Yapma. Alacaklar. Seni alacaklar biliyorum. Gücü yetmeyecek. Yani öyle bir şey. Kardeş bu oyuncuyu tutamaz kimse. Yani bak bu çok iki yüz milyon eurolar falan.
Nasıl tutar biliyor musun abi? Osimhen gitmek istemiyorum derse tutar.
Bu oyuncuyu tutamazsın. Ya işte ben de onu diyorum. Osimhen ne olur gitme.
Bence istemez.
Yalvarıyorum gitme yani.
Çünkü gelmek için çok uğraştı.
Abi ben tek başına ayak savunmasının içinden geçen bir adam gördüm. Onun da adı, çok özür diliyorum chat. Kimse kusura bakmasın, Victor Osimhen'dir lan. Bıktırdı lan adamları. Adam kırk iki yaşında taşikardi oldu lan bunun şutlarını tutacağım diye. Deli etti savunmayı. Kaleciyi manyak etti. Kaleci bunadı artık ya, ben ne yapacağım.
Büyük ihtimalle
Hele ki o penaltıdan attığı golde çatala gitti top falan geri geldi ya.
bence emekli etti pas veri.
Ben emekli mi eder emek ama bir şey söyleyeyim. Bu daha bizim için dünya futbolu adında değişimimizin başlangıcı. Ve bugün şunu unutmayın. Bu Türk futbolunun dünyadaki değişimi ve bu dünyadaki değişime öncülük yapan Galatasaray'a hala bakıyorum. Kansız insanlar maalesef ki bitmiyor. Penaltı saray yazan hala kansız insanlar var.
Abi.
Ya bu hayatta başarılı olan insanları ayağınızın altına indirebilecek kadar veyahut da arkasından vuracak kadar, arkasından konuşacak kadar, kansızlık affedersiniz kahpelik boyutuna gelecek kadar yapmayın ya.